Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Nerde Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi ortaklarından Muzaffer Yıldız. Ee,
Neredeyiz şu anda?
neredeyiz? Güzel bir soru. Daha doğrusu nerede, nerede?
Evet.
Nerede, nerede imalatına, e, Nerde Akçaabat Köfte olarak başladı. Yaklaşık Şinik Organize Sanayi Bölgesi'nde yedi dönüm bir arazi üzerinde iki bin metrekare kapalı alan üzerinde bir imalatımız var. Başlangıçta köfte imalatı olarak başladık ama e, et ürünleri konusunda bir iki aylık zaman dilimi içerisinde e, döner imalatı, kavurma imalatı ve farklı birkaç daha ürünümüz var. Şu anda söyleyemediğimiz e, piyasada rekabeti hareketlendirmemek adına e, büyük bir tesisimiz var. E, yönetim
Tesis bayağı kapasiteli herhalde. Ee, çok sayıda e, do- dondurucu dolaplar var.
Şu anda e, ham madde deposu olarak yaklaşık dört tane ham madde depomuz var.
Üretim.
üç tane yardımcı madde depomuz var. Bitmiş ürün deposu olarak da dört tane ayrı eksi on sekiz artı dört çalışan dört tane de farklı depomuz var. Yani depolama kapasitemiz, yükleme rampalarımız, imalatlarımız e, tamamen Türk Gıda Kodeksi'ne uygun. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Tesisimizin şu anda e, yönetim sistemleri konusunda tüm belgeleri mevcut. Helal belgemiz var. I S O dokuz bin, I S O yirmi iki bin, on dört bin bir, O S A S ve B R C standartlarını da şu anda almış konumdayız. Yani hem uluslararası standartlar hem Türk Gıda Kodeksi'ni yerine getirmiş durumda bir tesisimiz var. Bu konuda tesisimizdeki anlayışımız zaten yemediğimizi kimseye yedirmemek.
Evet.
Bundan dolayı yaptığımız imalatlarda da hijyen ön planda. Hatta yakındaki e, imalatlarımızda halkımıza imalatın nasıl Yapıldığını canlı olarak izletme fikrimiz de var.
Evet.
Ee, bununla alakalı kamera sistemlerimiz vesaire her şey yapılmış. Sadece yayınsal anlamda yakında ona da başlayacağız.
Yani insanlar ne yediğini, nasıl üretildiğini canlı olarak izleyebilecek.
Ne yediğini, nasıl üretildiğini, e, üründe gerçekten ne olduğunu görmesi lazım, bilmesi lazım. Çünkü biz de evimizde bu ürünü rahatlıkla yiyebiliyoruz. Her insan yemesi lazım.
Peki neden nerede?
Şimdi nerede insanlar birçok ürünü arıyor. Yöresel ürünler özellikle ee, aradıkları zaman hep şöyle bir şey var. Akçaabat köftesi nerede bulabilirim?
Evet.
Örnek e, Karadeniz'de baktığın zaman kuymağı nerede bulabilirim? Hep nerede nerede diye bir soru var. Nerede, nerede, nerede burada? Nerede? Akçaabat'ta, Akçaabat köfte olarak imalatımıza başladık.
Peki çok sayıda köfte var piyasada ve birçoğunun üstüne Akçaabat yazamamalarına rağmen Akçaabat köftesi diye insanlara sunuyorlar. Burada gerçek Akçaabat köftesi.
Şimdi Akçaabat köftesinde herkesin bir hikayesi vardır, gerçek bir hikayesi vardır. Ama Akçaabat köftesindeki olay bellidir. Et, çember yağı, sarımsak, tuz, ekmek. Bu maddelerden oluşur. Yani buradaki sadece formülasyonunuz esastır. Yani yöresel et kullanımı ön plandadır. Evet. Yöresel et kullanımında da e, gerçekçi olalım. E, Trabzon'da yapılan etle İzmir'de yapılan Akçaabat köfte bir değildir.
Evet.
En azından havasından suyundan bile farklılık vardır. Yani bundan dolayı yöresel ürünleri her yöresinde yapmak esastır.
Kapasitemiz ne kadar? Bu ürün nerelere dağılacak?
Şimdi bizim şu andaki e, donuk imalatımızda günlük kapasitemiz beş ton.
Beş.
Yani bu da aylık yüz elli ton gibi bir imalat kapasitemiz var. Şu anda bu kapasitemizi e, yeni yeni oluşturmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Bu tüm Türkiye'ye dağıtım yapmayı düşünüyoruz ama yöresel ürünlerde gerçek olan bir e, algı vardır. Tesisimize gelen ürünlerde e, birçok tesiste olmayan antibiyotik varlığı testi yapılır, pH'i yapılır, sıcaklık kontrolleri yapılır. Çoğu tesis e, sıcaklık kontrolünü yapar ama antibiyotik testini yapmaz, pH'ini yapmaz, asitliğine bakmaz. Tüm bunlar kontrolden geçtikten sonra imalat sürecinden sonra eksi kırkta şoklanır ki eksi kırkın amacı kemik e, sıcaklığının yani iç sıcaklığın eksi on sekizlere gelmesidir. Çoğu tesis bunu eksi yirmi, eksi yirmi beşlerde gerçekleştirirken biz bütün kalibrasyonlarımızı e, yapmış konumdayız ve eksi kırkı sağlıyoruz. Yani bizim kemik iç sıcaklığımız rahatlıkla otuz otuz iki derecelere geliyor. E, ürünlerimizi eksi on sekizde, eksi yirmi, e, eksi on sekizde muhafaza ediyoruz ve sevkiyatı da o şekilde gerçekleştiriyoruz. Tüm bunların sonucunda insanlar, e, halkımıza şunu söyleyebiliriz. Nerede ürünlerini Ee, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sağlıksal anlamda tüm önlemler alınmış. Ee, gerekli olan geri çağırma tatbikatlarımız, en küçük bir e, şikayet konumunda ürünü geri toplama mekanizmalarımızı da başlatmışız. Halk sağlığıyla alakalı tüm planlamalarımızı yapmışız. Ee, bununla ilgili e, Nerde'yi çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Çünkü dediğimiz gibi yemediğimizi insanlara yedirmiyoruz.